Sonra chat bak size çok bomba bir şey açacağım. Biz bu Kemal şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani alkolik orospu çocuğu, onu söyleyeyim öncelikle.
Bak.
İçti abi. Yani şimdi yalan olmasın, içti. Ben de gittim. Ama nasıl bir şey içti biliyor musunuz mu? Köpek öldüren cinste bir şey içti. Bu Emir bir şey almış Gürcistan'dan. Yani o yemin ederim
Kanka bir şey diyeceğim. O neymiş o?
Arezeli.
harbiden o zehir amına koyayım yani o adam o <laughs> harbiden yok oldu.
İlk yudumda şaftı kaydı Kemal amına.
Ondan sonra bak ben gittim Kemal'in şey yaptım. Telefonunu bir yere sakladım, tamam mı? Açıyorum şimdi videoyu, bekleyin.
Hangisini açacağım lan?
1,5 bak kanka 1,5 saat telefonu aradı Kemal.
Oğlum ne yaptı? Adamın gizli kayıt mı aldı adamı?
Kanka ben uyudum, uyuyordum, salonda uyandım. Beni uyandırıyor kanka, git şey ara diye.
Ya nerede attım ben onu ya? Bak şaka kaçacak Ali ha. Ha buldum.
Şey WhatsApp'a bak. WhatsApp'tadır.
Ama bu Face ID'yi beni tanımıyor.
Ben bunu nasıl indireceğim attığım videoyu?
Nereden attın?
WhatsApp'tan ben göndermişim. Nasıl indireceğim ben bunu?
Aa, videoyu bir kere izle. Tamamlandığı zaman indirme tuşu çıkıyor sağ üstte.
Allah Allah. Sağ tıklıyorum indirmiyor.
Ha öyle oluyor.
Sağ üstte şey yok mu?
Tam diyor bir kere fullemen lazım, doldurman lazım, videoyu izlemen lazım.
Kaçtı bu arada, kaçtı kanka. Ey.
Ya şakasını şimdi.
Baya komik.
Şu an sıçtın yani şakanın içine.
Baya komik hesabı aramış. Aha.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? İstiyorsanız yani sabaha kadar söyleyin. Çok komik bir video. Ben bunu yine açacağım. İstiyorsa 20 dakika sonra açayım.
Hmm.
Ben bunu nereden gönderebilirim? Dur VPN açayım beyler bir. İhbar etmeyin ha. Şey bu yasal VPN.
Hmm.
Heh. Tamam buraya gel. Kafe.
Hı.
Senin o amına koyarım ha.
Buluyorsun ya öyle.
Benim niye amına koyuyorsun? Ne
Hı diyor ya.
Eşek suratlı seni.
oldu lan hayırdır? Ben de senin amına koyarım. Ne anlatıyorsun ya? Ne oldu?
Eşek suratlı seni.
Sen hayır diyemezsin.
Bir dakika bekleyin.
Şişko.
Karı kafe.
Bak.
Emir'in annesini atıyordum yanlışlıkla ya.
Onu demesene kanka. O benim
Emir özür dilerim.
Oğlum bak oğlum başlamayın ha.
hassas noktam.
Lan minik tırtıl.
Aa kahve sen şimdi harbi işsizsin değil mi lan? Oğlum bak bu ne?
Evet, işsizim.
Başlama.
<laughs>
Dur.
<laughs>
Beyler gönderiyorum videolara. E bunu seçtim, nasıl göndereceğim?
O dedi.
He. Maksimum dosya boyutu 500 MB.
Oha amına koyayım, arşivimi çektiniz attınız oğlum.
Ne yaptı? Ne çektin oğlum?
Oğlum bunu niye atamıyorum ben ya? Ben bunu nereden atacağım baba?
Nereden atmaya çalışıyorsun?
Oğlum sen kaç dakika çektin?
Ne bileyim 20 dakika falan almış kayıt.
Oo.
Lan hayır hayır.
Oha.
Oha!
2 dakika 2 dakika ya.
Oğlum 2 dakika sen neyi kaydettin amına koyayım? Sen bütün
Lan ne bileyim 4K
4K çekti.
telefonu mu
60 FPS mi çektim amına koyayım ya?
Ben de onu düşündüm. 4K çekmiş olabilirsin.
Emir sana gönderiyorum bunu WhatsApp'tan, bana bunu indirip anlatsana kenki.
Oğlum 500 megabaytsa şeyden atamaz ki.
Atıyor atıyor.
Aşar boyutu.
Drive'a atar.
Atamaz hiçbir yerden.
Atıyor atıyor.
Evet, Drive muhabbeti.
Atıyor atıyor. Atıyorum bak Emir, yükleniyor sana. O yüklenince bana at, tamam mı?
Sen bir de WhatsApp'a bak.
Neye bakıyorum? Niye bakıyorum?
Var mısın sen ya?
Niye bakıyorum? Yazsan artık amına kodumun oğlu.
Tamam dur yok.
Salak mısın oğlum? Niye ramilik yapıyorsun ya?
<laughs> Dur, başka bir şey düşünüyorum.
Tamam.
Dur, beynim
Kendi kafasını halletti her şeyi.
Ya bir yazsana, çok merak ettim ya.
kendi kaf.
Renderladı.
Hayır ya.
Ya bir yaz yaz.
Bizi merak ettik ya.
Yazmayacağım.
Hadi ya.
Ya yazsana oğlum. Sana video attım orada, gönder.
Kanka merak ettik abi.
Minik tırtıl Ayberk ne? Ayberk yine sen ne karıştırıyorsun amına kodum bak.
Kanka bir şey
Kanka Ayberk'e minik tırtıl ya.
Bir dakika ne o? Bak bir dakika bana bak no, durup dururken
karıştırmadım bak.
Minik
Kanka.
söylemezler bunu bak.
tırtılım.
Hayır, klibi vardır kanka, tamam mı?
Aa ben biliyorum ben biliyorum ben biliyorum.
Dün ben...
Ne oldu? Ne oldu yine?
Salak kızımız değil amına koyayım ya, ne biliyorsun, bir şey bilmiyorsun amına koyayım.
Minik tırtıl Ayberk ne oldu yine sana?
Kanka dün tamam mı? Ayrı yayın yaptım, dedim ki tıraş olayım, berberi aradım tamam mı 5 yıl sonra.
Tamam.
Adam telefonu efendim minik tırtılım diye açtı amına koyayım.
O ne demek ya?
Kanka bilmiyorum, önceden miniyim diyordu da yani minik tırtılı niye öyle bir şey yaptı anlamadım amına koyayım.
Ya oğlum bir şey söyleyeceğim. Sen bak kuaförü bedavaya falan mı getiriyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum <laughs> hayır ya.
Sen var ya.
Saçlarımı o yüzden uzatıyordum 5 yıldır amına koyayım.
Ben şu an senden harbi biraz çekindim açık söyleyeyim. Klibi atsanıza bir bana ya.
Fark etsen kuaförde hep İstanbul'a gidiyordum amına koyayım. Burada da kuaföre gitmiyordum.
Aklı gerizekalısı.
Minik tırtılım.
Bu ne ya?
Berber Akto.
Yarrak etkinliği herkes yarrağını atsın.
O nasıl bir etkinlik ya?
Ulan şuraya da tıklayasım geldi. Harbi atmışlar mıdır acaba?
Eray bunu nereden açacağım sana?
MSN'den at. Lan aptal mısın oğlum?
Yarra mı?
Discord'dan at ya da bir şey at. Bir yerden at bana ulaştır ya.
Sen nasıl WhatsApp web'den indiremiyorsun ya?
Bilemiyorum. Bu ne ya? Ben Galatasaraylı olsaydım bana yakışmazdı ya.
Attım.
Ben zaten nasıl derler? Fenerbahçeli'ye de benzemiyorum aslında. Bende biraz şey tipi var chat. Arsenal'lı tipi var biraz. Hani benim kütük Sivas ama böyle tip
Bak yine Arsenal.
Arsenal tipi var sende.
olarak Arsenal'lıya benziyorum yani, anladınız mı?
Ha, attım chat'e anı.
Arsenal tipi adamın çıkarttığı şeye, terminolojiye bakar mısın amına koyayım ya?
İzleyin o zaman, izleyin.
Salak
Arsenal tipi var ya.
Ekran versene.
bir yere koymuş olacak kanka.
Eray ekran.
Ekran ver, ekran ver.
Veriyorum dur.
Şunun tipe bak kanka.
Veriyorum.
Nereler evin anasını sikti ya.
Bak. Arkadaşlar telefonu şu koltuğun şurasına koydum. Ama embesil bulamıyor, hiç oraya bakmıyor.
Salak bir yere koymuş olacak kanka.
Bak.
Amına kodum çocuğu. Oğlum uğraştırdığın şeye bak sabah sabah.
Lan oğlum bulamazsın hadi.
Ya senin ama ananı öyle bir sikerim ya.
Oğlum ne söylüyorsun? Mal mal konuşma ya.
Yürü.
<laughs> Göbeğe baksana Kemal'in bir de.
Bir de sabah saat 9 mu burada?
Ay.
Kaç amına koyayım öyle bir şey.
Saat 8 harbi o civar bir şeydi.
Kanka şunu amfiye alsanız gitar çalar.
Bağlı zaten.
Oğlum nereye koymuş olabilir?
Yerde niye kemer var ya?
Arkaya baktım burada.
Eray.
Kasa açılıyor mu kapağı?
Daha Anan ama.
Ana.
Bak bak sordu soruya bak bak. Amına koyayım. Telefonu arıyorlar ama her şeyi konuşuyorlar ayaküstü bak.
Kapağı.
Anan ama.
Anamın amı mı? Oğlum çekme lan çekme. Vallahi öldüreceğim seni ya.
Çekme.
Şuraya mı koydun?
Ya bak oğlum yarrak ne söyleyeceğim sana.
Ya bu salak gitarın kılıfına koydu ya.
Mal.
Nerede girdi?
Oğlum 1,5 saat falan telefonu yoktu bunun.
Bir şey diyeceğim. Evet, burada 1,5 saattir telefonu yok şu an.
Ben bunu vermedim.
Eray vermiyor telefonu 1,5 saattir.
Oğlum bak şunu versene.
Ya vermiyorum oğlum.
Tam gel UFC 1v1. Kim kazanırsa o.
Tamam. Vermiyorum.
Buluşu görüyor musun?
<laughs> Bu değil mi? Kanka bul amına koyayım işte ya. Bak bu arada.
Sikerim telefonu arayamam ya.
Tamam bana ne amına koyayım ne vereceğim.
Al ben.
Bunun bir tane davası var da o büyük problem ama yani. O büyük problem. Order'a falan sarıyor bir yerde.
Kemal'e de bu sonda şey diyor, tamam verme yenisini alırım.
He öyle falan diyor ya, şey diyor, yenisini alırım en kötü diyor ya. İlla bulurum diyor. Bir de malın dediği şey de şu.
Bu ne lan?
Diyor ki bul uygulamasından bulurum diyor. Gerizekalının telefonu yok, bul uygulamasından bulurum diyor. Bu ne?
Kanka bana bu oyunu oynatmasanıza.
Ne oldu? He? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Tak.
Bu ne? Bu ne?
Kanka bana bu oyunu
Ne izledim ben?
Oğlum sen botla mı oynuyorsun bu oyunu ya?
oynatmasanıza. Kanka hikaye modu da.
Bugün ben de başladım hikaye moduna.
He?
Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Kanka ben full focus oynuyorum bir de bunu.
Ne oldu?
Full focus oynuyorum.
Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Oğlum bu Adil Atıcı ne yapıyor beyler en son? Bir 31 çekiyordu.
<laughs> Bizim 31 çekiyordu bakalım.
<laughs>
Ne oldu harbiden? Son durum nedir?
Kanka en son galiba konu Ebo'nun yayına da gitmiş. Ebo'da da tartışmışlar.
Ha onu da gördüm. Ben Ebo'nun yerine gidip trolledim zaten.